Hepinize selam olsun. Ben Berrak Ahiler'den Adedi. Bir süre ayrı kaldık. Ee, Rabbimizin hükmüyle lal sürecindeydik. Ve yine Rabbimizin izniyle tekrardan sizlere hakikatin katından gelen kelamları tebliğ etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Videomun başlığından da anlayacağınız üzere size Mehdi'den bahsedeceğim. Kavmimizde zuhur eden Mehdi'yi anlatacağım sizlere. Rabbimizin kelamlarında Mehdi kimdir? Mehdi nasıl gelir? Ee, bizler bu Mehdi'yi nasıl tanırız, nasıl biliriz? Bundan bahsedeceğim sizlere. Lakin bunun öncesinde şunu söylemek istiyorum. Ee, uzunca bir süredir dikkat ediyor musunuz? İnsanlarda bir mutsuzluk var. Her şeyden bir şekilde şikayet var. Herkesin bir memnuniyetsizliği var. Yani baktığımızda yaşama sevincini sanki böyle kaybetmiş toplumumuz. Ee, gerçekten bir kurtarıcı bekliyor insanlar. Hep de böyle olmuştur. Toplumlar kısır döngülere girdiklerinde bir kurtarıcı beklerler. Bir Mehdi, bir peygamber, bir önder. Hani çıksın da birileri bizleri bu karanlıklardan, bu sıkıntılardan, bu umutsuzluklardan, bu mutsuzluklardan kurtarsın diye beklersiniz ya. İşte şimdi yine öyle bir dönemdeyiz ve bu Mehdi kavmimizde zuhur etti. Sizlere şimdi bunu anlatacağım. Biliyorsunuz bizler uyarılan bir kavimiz. Bakın çok ciddi bir şey söylüyorum. Bizler uyarılan bir kavimiz. Neden uyarılıyoruz? Rabbimizin kelamlarında diyor ki, dünya ve ülkeniz ve bazı ülkeler kısır bir döngüye girdiler. O sebeple sofralar indirildi. Arş-ı Ala'dan yeryüzüne. Bu sofralar Rabbimizin ruhani sofralarıdır ve Maide suresinde de geçer. Dönem dönem e, indirilmiştir. Esasında uyarıcıların ardı arkası kesilmemiştir. Bunlar hep bir peygamber değildir. Normalde Yasin suresinde de geçer biliyorsunuz. Uyarıcılardan her daim bahsedilir. Şimdi yine öyle bir dönemdeyiz ve uyarıcılar, kendilerini hatırlayan görevli ruhlar, Rabbinden kelam alıyorlar, anda yüreklerine sadırdan okuyorlar. Dolayısıyla hakikatin katından gelen kelamları kavimlerine tebliğ ediyorlar. İşte bu yüzden e, ülkemizde de yaşadığımız bu kadim topraklar üzerinde de Rabbimiz Arş-ı Ala'dan e, bir sofra indirdi ve uyarıcılarını uyandırmaya başladı. İşaretleri alan herkes hakikatin sofrasına gelerek ve de Rabbimize bir söz vererek ondan ilim alıyorlar arkadaşlar. Belki siz de uyarıcı bir ruhsunuz, bilemiyoruz. Lakin Anadolu'nun dörtte biri uyarıcı ruh. Rabbimiz bize bunun haberini verdi.
Ve Rabbimiz dedi ki girdiğiniz bu kısır döngüden her biriniz bir e, kurtarıcı bekliyorsunuz. Bir Mehdi, bir peygamber, bir önder bekliyorsunuz. Ben de size gönderiyorum dedi. Ve Rabbimiz diyor ki arkadaşlar, karanlıklardan doğan güneş ilimdir. Peki bu nedir? Kendini hatırlayan ruhlar, görevini hatırlayan ruhlar, Rabbine söz veren ruhlar, yüreklerini hakikate, hakka açan ruhlar, Rabbimizden ilim alabilirler. Yani şunu söylemek istiyorum. Rabbimiz diyor ki, esasında her biriniz Mehdi'siniz. Bunun dışında bir Mehdi, bir peygamber, bir kurtarıcı, bir önder beklemeyin. Mehdi sizsiniz. Rabbinize dosdoğru yüreklerinizi açar iseniz, hak kelamından nasiplenirseniz, onun ilminden, onun bilminden nasiplenirseniz, işte o zaman siz bir kurtarıcısınız. Hem kendiniz için hem de çevreniz için diyor Rabbimiz. O sebeple dışarıdan bir kurtarıcı beklemeyin. Kurtarıcın sensin diyor Rabbimiz. Artık öyle bir zamandayız. Artık öyle bir dönemdeyiz. Rabbimiz diyor ki yine kelamlarında şeytana verilen süre doldu. O sebeple yeni bir düzene geçiliyor. Tüm dünya yeni bir düzene geçiyor. Bir kurtarıcı bekleme. Kurtarıcın sensin diyor. Lakin dosdoğru Rabbine yönelirsen, karanlıklarından çıkarsan, nasıl bakarsan öyle görürsün diyor Rabbimiz. Sen değişirsen dünya değişir diyor Rabbimiz. Çünkü bizler bütünün parçalarıyız. Bütünün parçasındaki bir iyilik, bir güzellik, sevgi, merhamet bütünü etkiler, kelebek etkisi yaratır. Birbirimize sevgiyle yaklaştığımızda birçok şeyin düzeldiğini, güzelleştiğini, iyileştiğini görebiliriz. Lakin bunun için öncelikle kendimizden başlamamız gerekiyor. Kendimizin Mehdisi olup kendimizi kurtarmamız gerekiyor. İşte ondan sonra bakış açılarımız değişecek. Hal ve hareketlerimiz değişecek. Sizlerden yayılan iyilik ve güzellik ve sevgi enerjisi tüm dünyayı etkileyecek. O sebeple diyor ki Rabbimiz, sizleri çağırıyorum hakikatin sofrasına, yüreklerinizi dosdoğru Rabbimize açmaya, ondan ilim almaya, ondan nasiplenmeye, onun kelamıyla arınmaya. İşte o zaman hem kendinin kurtarıcısın, kurtarıcın olacaksın hem de çevrendeki insanlara örnek olacaksın ve bu şekilde tüm dünya değişebilir diyor Rabbimiz.
Her daim söyleriz, uyarılan kavimiz, videonun başında da söyledim. Evet, bizler uyarılıyoruz, kısır bir döngüye girdik. Lakin kurtuluş bizlerle başlıyor. Her birimizin ilk önce kendisinde başlıyor. O sebeple Mehdi sensin ve e, Mehdi Rabbimizin ilmidir. E, onun karanlıklardan doğan güneşi olan ilmidir. Bunu talep edersen, ona dosdoğru yönelirsen, gerçek kurtuluş işte budur. Bir başka videomda tekrar görüşürüz arkadaşlar Rabbimizin kelamlarıyla.